Ve ben kolay zaferlerden hiç hoşlanmam.
O zaman benimle savaş. Ben Layla'yım, Andros Prensesi.
Andros Prensesi, şimdi de sen bu işe yaramaz dünya ile aynı kaderi paylaşacaksın. Ve dostların gözlerine baktığı zaman en güçlüyle karşılaşmanın ne kadar pahalıya mal olduğunu her zaman hatırlayacaklar. Hmm. Walter adına sonsuz karanlık sarsın seni.
Aa! Aa!
Layla, Layla.
Göremiyorum, göremiyorum.
Biz buradayız Layla. Hemen yanındayız canım.
Kör oldum.
Ah, merak etme Layla. Biz seni terk etmeyeceğiz.
<laughs>